Gençler, hepinize merhaba. Ee, üniversite sınavı çalışmalarınız umarım yolundadır, iyi gidiyordur. Ee, ben de videolarımla üniversite çalışmalarınızda sizlere katkı sağlamaya devam ediyorum. Bu videomuzda e, en son iklim bilgisiyle ilgili bir video paylaşmıştım sizle ve burada atmosferden bahsetmiştik. Şimdi iklim elemanlarına geçeceğiz. İklim elemanları, iklim olaylarının görülmesinde e, ön planda olan elemanlar. Bunlardan en önemlisi sıcaklık. Sıcaklıkla başlayalım. Ee, sıcaklık diğer iklim elemanları üzerinde de etkili olan bir faktör çünkü. Bu nedenle iklim elemanlarına sıcaklıkla başlıyoruz. Sıcaklık konusunu bitirdikten sonra e, basınç ve rüzgarlar, nem ve yağıştan bahsedeceğiz. E, şimdi güneş her ne kadar gördüğünüz gibi böyle sevimli bir şekilde gözükse de aslında güneşin biz bir önceki videoda atmosferden bahsederken bazı zararlarından o zararlarının da olduğunu, atmosferin bu zararları en aza indirdiğini söylemiştik. Atmosferle ilgili olan videoyu da hemen yukarıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi sıcaklığa geçelim. Şimdi sıcaklık dağılışını etkileyen çeşitli faktörler var dünya üzerinde. Önce bu faktörleri bir e, grafik üzerinden görelim. Şimdi burada sıcaklık dağılışını etkileyen faktörleri şu başlıklar altında inceleyebiliriz. Atmosferin bir etkisi var. Ee, bunu bundan önceki videomuzda da dediğim gibi dile getirmiştik. Güneş ışınlarının düşme açısından konuşacağız bugün. Güneş ışınlarının düşme açısı çünkü çeşitli faktörlere bağlı olarak da değişiyor. Daha sonra güneş ışınlarının aldığı yol, güneşlenme süresi, atmosferdeki nem, Karadenizlerin dağılışı, yükselti, okyanus akıntıları, rüzgarlar, bitki örtüsü ve bunun dışındaki nedenlerden bahsedeceğiz. Şimdi güneş ışınlarının düşme açısının sıcaklık üzerindeki etkisinden e, bahsederek devam edelim. Günlük hareket sıcaklık dağılışı üzerinde etkili faktörlerden biri. Bu şekilde de gördüğünüz gibi dünya kendi ekseni etrafında dönerken e, güneş ışınları dünyaya gün içerisinde farklı açılarla düşmekte ve bu açılar şekilde de görüldüğü gibi sabah saatlerinde daha eğik açılarla ve e, güneşin batma saatine yakın saatlerde daha eğik açılarla gelirken on derece görüyorsunuz burada örneğin. E, gitgide bu derecelerin arttığını, güneşin en tepe noktada olduğu e, saatte ise maksimum dereceyle e, dünyaya düştüğünü görebiliyoruz. Burada doksan dereceyle düştüğünü e, ifade ediyor. Şöyle düşünebiliriz. Burası örneğin yengeç dönencesi üzerinde bir yer olsun.
Ve tarihte yirmi bir Haziran olsun. yirmi bir Haziran'da çünkü Yengeç Yörüngesi de doksan derecelik açıyla düşüyordu. Burada bunu gözlemleyebiliyoruz. Burada e, belirtmemiz gereken kısım şu. Buradaki bu açılara bağlı olarak arkadaşlar. Saat e, on iki güneş ışınlarının doksan dereceyle e, daha doğrusu doksan derece ifadesi çok doğru değil. Güneş ışınlarının en dik açıyla geldiği saattir. Güneşin en dik açıyla geldiği an güneş tam tepe noktadadır. Ancak sıcaklığı bizim en yüksek e, ölçtüğümüz aralık ise saat on iki değildir. on ikiden daha sonraki saatler, yani saat bir iki civarı e, sıcaklığın yeryüzünde en fazla ölçüldüğü saatler olmaktadır. Bunun nedeni de ısı birikimi olarak söylemekteyiz. E, nasıl e, eve geldiğimizde ev soğuksa ve ben e, kaloriferleri çok yüksek bir derecede yaksam bile o odanın ısınması için, o evin ısınması için belli bir süre gerekecektir. Bu nedenle günlük harekette saatlerin e, bir iki civarında en yüksek sıcaklığa ulaşması e, bununla ilişkili diyebiliriz. Günlük hareketle ilgili e, bahsedeceğimiz kısım bu. Sonra dünyanın şekli ve buna bir diğer ifadeyle sorularda şık, e, oldukça sık karşınıza e, çıkar, enlem etkisi. Şimdi enlemin ne olduğunu e, biliyoruz. Enlem e, dünya üzerindeki herhangi bir noktanın ekvatora olan uzaklığının açı cinsinden değeri olarak tanımlanır. Ve ekvator bir enlemdir örneğin. E, derecesi de sıfır derecedir. İşte kutup noktası da doksan derecedir ve bu arada bu şekilde enlemler bulunmaktadır. Şimdi buradaki şekilde bakın güneş ışınlarının geliş açısı ekvatora doksan derece. Burada da tarih e, örneğin yirmi bir Mart olsun. Bakın yirmi bir Mart'ta doksan derecelik açıyla geliyor. Çünkü ekvatora güneş ışınlarının ulaşması en kısa sürüyor. Buna şöyle bir ifade de e, söylenir. Güneş ışınlarının atmosferden geçerken aldığı yol ya da diğer bir ifadeyle tutulma oranı, yani kayba uğraması. Bakın kayba uğrama ya da tutulma burada en az ekvatorda. Çünkü en az yolu burada alıyor. Gitgide e, bakın dereceler düşüyor. Daha kuzeydeki bir noktaya yetmiş beş dereceyle, onun daha kuzeyindeki bir noktaya kırk dereceyle ve kutuplara doğru geldiğim zaman on derecelik bir e, açıyla güneş ışınlarının geliş açısının geldiğini görüyorum. Bu nedenle işte sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azaldığını ifade ediyorum. Ancak burada şunu söylemekte de fayda var. Güneş ışınlarının e, bu şekilde gelişine bağlı olarak Düzenli bir şekilde azalma söz konusu değil. Yani ekvatordan kutuplara doğru gittikçe düzenli bir azalma söz konusu değil. Buna da şu örneği verebiliriz. Örneğin Erzurum, Samsun'a göre daha yakın olmasına rağmen sıcaklık ortalamaları Samsun'un daha yüksektir. Burada hangi faktörler devreye giriyor? Dersin başında paylaştığım grafikte e, ifade ettiğim nemlilik, yükselti gibi faktörler de sıcaklığı etkilemekte. Bunları bir sonraki videoda açıklayacağız. E, bu nedenle de düzenli bir azalmadan bahsedemiyoruz arkadaşlar. Peki e, bir diğer faktör, sıcaklık dağılışını etkileyen ve güneş ışınlarının geliş açısını etkileyen bir diğer faktör de yıllık hareket e, ve eksen eğikliği. Yıllık hareket ve eksen eğikliği sonucunda güneş ışınlarının bir noktaya gelişi yıl içerisinde farklılık gösteriyor. Yani bizim bugün aldığımız açıyla yarın aldığımız açı arasında bir farklılık söz konusu. Şimdi şekle bakalım. Şekil üzerinden inceleyelim tekrardan. Şimdi burada e, bakın bir e, gözlemci var ve bu gözlemci yirmi bir Haziran'da güneşi yukarıdaki şekilde en tepe noktada görüyor. yetmiş üç derecelik açıyla geliyor yirmi bir Haziran'da. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de elli dereceyle geliyor. yirmi bir Aralık'ta da öğle vakti yirmi altı dereceyle geliyor. Şimdi bu bana neyi veriyor? Bana verdiği şey şu. Diyor ki burası bir kere yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarını en dik açıyla alıyor. yetmiş üç dereceyle. O nedenle ben buranın hangi yarımkürede olduğunu artık söyleyebilirim. Çünkü yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarının daha büyük açılarla geldiği yarımküre kuzey yarımküre. Bunu söyledim. Peki yeriyle ilgili başka bir şey daha söyleyebilir miyim? Evet. Bunun dönencede olmadığını söyleyebilirim, değil mi? Çünkü doksan dereceyle gelmiyor. Bakın yetmiş üç dereceyle geliyor. Peki dönencelerin, daha doğrusu yengeç dönencesinin neresinde kalıyor bu merkez? Yengeç dönencesinin kuzeyinde kalıyor. yetmiş üç derecelik açıyla aldığı için. Ee, Türkiye olabilir mi burası? Evet, olabilir. Demek ki Türkiye yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarını doksan dereceyle almıyormuş. yetmiş üç derecelik bir açıyla alıyormuş ve e, bu açı yirmi bir Haziran tarihinde ölçülüyormuş. Buna bağlı olarak da gitgide e, açıların küçüldüğünü görebiliyoruz. Burada bir noktaya daha değinmekte fayda var. E, bu noktada şu arkadaşlar. Bakın yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dikkat edin oraya. E, elli dereceyle geliyor. İki tarihte de. Ancak ben iki tarihte de sıcaklığı farklı hissediyorum. Bu neyle ilişkili? Aynı açıyla gelmesine rağmen ben Eylül ayında örneğin Türkiye'de sıcaklık ortalamalarını Mart ayına oranla daha yüksek hissediyorum. Bunun temel nedeni de Eylül ayında yaz mevsiminden çıkmamız ve sıcaklık birikiminin söz konusu olması. Isı birikimi, sıcaklık birikimine bağlı olarak yirmi, yirmi üç Eylül tarihinin ortalamaları yirmi bir Mart'a göre daha yüksek. Burada şunu da ifade edebiliriz. Ee, oraya geri döneyim. Bakın günlük harekette Şu şekilde. Şimdi öğleden önce ve öğleden sonraki elli dereceye bakın. Şimdi şöyle olsun. Öğleden önceki elli derece saat on olsun. Öğleden sonraki elli derece ise saat on dört olsun. Bakın onda ve on dörtte aynı açıyla geliyor. Ama on mu daha sıcak, on dört mü daha sıcak? Evet, on dört daha sıcak. Çünkü ısı birikimi var. Güneş doğdu. Doğuşundan saat ona kadar geçen zamanki, zamandaki ısıtmasıyla saat on dörde kadar geçen zamanki ısıtması arasında elbette bir fark olacaktır diyebiliriz. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Son olarak güneş ışınlarının geliş açısı üzerinde etkili bir diğer faktör de yer şekilleri. Şimdi yer şekilleri içerisinde en fazla burada değinilmesi gereken bakı faktörü olarak ifade edilir. Şimdi buradaki şekilde görüyorsunuz, bakın güneş bu yeryüzü şeklinin, bu dağın bir yamacına daha büyük açılarla geliyor. Diğer yamacına daha küçük açılarla geliyor. Ha, bu neye yol açıyor? Bakın bir fotoğraf göstereceğim size. Burası bir, gene bir yer şekli, bir dağ. Bakın bu dağın yamaçları arasında kar örtüsünde farklılık var, görüyorsunuz. Bu bize şunu söylüyor. Bu dağın bir tarafı güneşi daha çok almış, diğer tarafı daha az almış. Ee, bu faktöre de bakı bakmaktan gelir. Yani yer şekillerinin güneşe bakışı olarak ifade edilir. Ee, şu yorumu yapabilirim. Örnek vermek gerekirse kar örtüsünün bulunduğu yamaç, örneğin kuzey yamaç olsun. Kar örtüsünün daha az bulunduğu yamaç güney yamaç olsun. Burada güney yamaç bakı etkisinde değil. Yani daha çok ısınmış. Burada da şu, e, bu söylemekte fayda var aslında. Türkiye güneş ışınlarını e, güneyden aldığı için bulunduğu yarımküre itibariyle Türkiye'deki yer şekillerinin güneye bakan yamaçları daha sıcak oluyor. Buna bağlı olarak da biz şöyle bir ifadede bulunabiliriz. Türkiye'deki yer şekillerinin bakı etkisi güney yamaçlar üzerinde etkilidir. Ee, yarım küreyi değiştirdiğim zaman, yani güney yarım küreye geçtiğimde bakı etkisinin kuzey yamaçları olduğunu, çünkü kuzey tarafı ekvatora bakacaktır. Ee, bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Peki dönenceler arasındaki noktalarda bakı etkisi ne olacak? Çünkü dönenceler arasındaki nokta, noktaların, örneğin ekvatorun bazen kuzeyine dik düşecek, bazen güneyine dik düşecek. Burada da şunu söyleyebilirim. Ee, bu bir değişkenlik gösterir. Yani burada kesin bir bakı etkisinden söz edemem. Ee, kuzey yarımküre ve güney yarımkürede az önce söylediğim gibi. Ee, özetlemek gerekirse ilk başta gösterdiğim grafik üzerinden Sıcaklık dağılışını etkileyen faktörler bunlardır. Biz bugün güneş ışınlarının düşme açısı üzerinde durduk. Dünyanın şekli, dünyanın günlük hareketi, dünyanın yıllık hareketi ve yer şekillerinin güneş ışınlarının geliş açısını nasıl etkilediğini söyledik. Atmosferin etkisini de değinelim son olarak bitirmeden. Atmosfer videomuzda da bahsetmiştik aslında. Yeryüzünün aşırı ısınmasını ve soğumasını engelliyor demiştik. Güneşten gelen enerjinin tamamının dünyaya ulaşması durumunda yeryüzünde yaşam mümkün olmazdı. Ee, atmosfer yere gelen güneş enerjisinin, yere ulaşan güneş enerjisinin yayılma, yansıma, emilme gibi çeşitli faktörlerle kayba uğramasına ve belli bir miktardaki enerjinin dünyaya ulaşmasını sağlıyor. Atmosfer bir kalkan görevi görüyor adeta. E, atmosferin etkisini de bu şekilde ifade edebiliriz. Peki gençler, e, umarım e, faydalı olmuştur bu anlatımımız. İklim konusunu çok önemseyin, e, sıcaklık konusunu çok önemseyin. E, birkaç kere e, izleyebilirsiniz, notlar alabilirsiniz izlerken e, ve de sorularınızı e, bu doğrultuda iyice anladıktan sonra çözmenizde fayda var. E, hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bol şans. E, kanalıma abone olmayı ve e, paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlamayı sağlarsanız e, sevinirim. Hepinize e, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.